Artı Futbol'a hoş geldiniz sevgili seyirciler. Yine gerçekten Türk futbolunda tansiyon bir hayli yükseldi. Tabii ki hafta sonundan yansıyan futbolla ilgili şeyleri konuşmak isterdik. Ancak Trabzonspor Fenerbahçe maçı sonrasında yaşananlar Türk futbolunda gündemin bir numaralı maddesi idi. Akşam saatlerinde Fenerbahçe bir açıklama yaptı Twitter'da. Önce yazılı bir açıklamaydı bu. Sonrasında Fenerbahçe Başkanı Ali Koç Fenerbahçe televizyonuna çıktı ve o açıklamayı detaylandırdı. Fenerbahçe Kulübü genel kurula giderek ligden çekilmeyi oylayacak sevgili seyirciler. Bir flash gündemi daha oldu Türk futbolunun. Hepsini konuşacağız enine boyuna. Özel haberlerimiz var. Bağlantımız olacak bu konuyla ilgili. Böyle bir durum söz konusu olabilir mi? Olursa ne olur? Hepsini konuşacağız. Levent Tüzemen bizlerle birlikte, Gürcan Bilgiç ve Serdar Sarıdağ bizlerle birlikte. Hoş geldiniz. Yani hoş olmak isterdik ama hiç hoş bir durumda değiliz herhalde. Değil mi Levent abi?
Evet, yani Türk futbolu adına geçmiş olsun. Sert bir gece yaşadık. Hiç istemediğimiz olaylara tanık olduk. Yani nereden baksan elle tutulacak bir yönü yok işin. İşin gerçeği bu. Yani hakem yönetimi çok kötü. Yani futbolcular içerisinde zaman zaman tartışma var. Ama en son olay maç bitiminde yaşanan nahoş olaylar Türk futbolunun imajı adına son derece kaygı verici.
Maalesef.
Çok üzüldüm yani böyle bir şey yok. Yani sen yenilebilirsin, kazanabilirsin ama şiddete başvurmayı asla kabul etmiyorum. Ki ben maçtan birkaç saat evvel 4'te Kasımpaşa maçını izlemeye gitmiştim. Hani derler ya, ne ararsam vardı maçta. Yani izlediğimde. Öyle bir yani ben bir şey söyleyeyim mi? Maçı izleyenler bile yoruldular. Hem skor <laughs> olarak yoruldular, hem pozisyon olarak yoruldular.
Kalp dayanmaz yani böyle bir maç.
Yani genelde öyle bir maçtan çıktın, gidiyorsun sonra geldiğin noktaya bak. Yani futbol adına benim kendi görüşüm bu. Maçın devam etmemesi gerekirdi diye düşünüyorum. Benim bakış açım bu. Çünkü yazık yani. Bu süreçte, bu şartlar altında bu futbol oynanamaz. Örneğin bunu geçmiş dönemde ben Galatasaray'la da yaşamıştım. Maçtan evvelki yorumumda bu maçı hakemin oynatmaması gerekiyor demiştim. Ya, tribünler hali ortadaydı, sulu maçtı.
Ve bile bile ladesi yaptılar, oynattılar. O sıkıntıdan sonra bir sene sonraki maçta Galatasaray 5 maç seyircisiz ceza aldı. Ya bunlara gerek yok. Hani Beşiktaş'ın son dakikada Galatasaray maçında taraftar içeri girdi.
Olimpiyat stadında.
3-0 mağlup oldular. Ya ben bunu anlamıyorum. Futbol seyri olan bir şey var. Bu takımına da zarar veriyor. Her şey. Yani bunu yapan insanlara akıl sır erdiremiyorum ama ben arkadaşlara konuşsam ben başka bir boyut aklıma geliyor. Onu biraz sonra söyleyeceğim.
Evet, hepsini eline boyuna konuşacağız. Şimdi bir Trabzonspor'un da sıcak açıklaması vardı. Onu da hemen ekrana getirelim sevgili seyirciler. Fenerbahçe'nin açıklaması sonrası Trabzonspor'dan da bir açıklama geldi. Yönetim kurulumuz tüm yaşanan süreci dikkatli bir şekilde takip etmektedir. Kulübümüz Türkiye Futbol Federasyonu'nun yarınki disiplin sevklerinden sonra yapacağı detaylı açıklamayı kamuoyuyla paylaşacaktır. Şunun gayet iyi bilinmesini isteriz ki hiç kimse ya da herhangi bir kurum Trabzon şehrini, Trabzonspor Kulübü'nü ve Trabzonspor'un şerefli taraftarını dünkü olayların önüne meze etmeye kalkışmasın. Buna asla izin vermeyeceğimizi hatırlatmakta fayda görüyoruz. Ertuğrul Doğan, Trabzonspor Kulübü Başkanı. Gürcan Bilgiç ve Serdar Sarıdağ, sizlerden de tabii kısa bir giriş almak istiyorum. Birazdan detaylandıracağız. Çünkü Ali Koç'un açıklamasını hemen vermek istiyorum ekrana. Gürcan abi buyurun.
Ben bir ön sunumu izledik. O fikirdeyim yani. Ligin bitimine 2 hafta kala Galatasaray Fenerbahçe maçı öncesi bir ön sunum. O derbiye hazırlanan planları izledik. O derbi için. Yani geçen sezon da çok benzer cümleler kullandım. Taraftarların ayrılması, ne deniyor ona, bloklaşma mı deniyor?
Kutuplaşma.
Kutuplaşma haline getirilmesi bu sene zirveye çıktı. Levent abiyle de çok tartıştık. Yani tartıştık derken aynı noktadaydık. Yani bunu hakem nasıl vermez? Değil mi? 50 defa yaptık bu tartışmayı burada. Bunu hakem nasıl vermez? Ve o nasıl vermezler? Nasıl vermezler olayı? Zaten Trabzon taraftarı yani ya da Trabzon Kulübü ile Fenerbahçe arasında bir rekabet var. Yıllardır süren bir rekabet var. 30 yıllık 70'lerden beri süren rekabet var. Oradaki maç son 3 maçta hiçbir şey olmadı. Trabzonspor kazanmıştı. Tamam mı? Gayet güzel gelindi, gidildi. Bir sıkıntı olmadı. Maçın kendi cereyanı, kendi aktivitesi içinde. Ama bu maç öncesinde bir şeye dikkatinizi çekeceğim. Ta Perşembe, Cuma gününden itibaren Sosyal medyadan mesajlar atılmaya başladı. Fenerbahçe'yi şampiyon yapmayacağız. Fenerbahçe burada şöyle olacak. Yani Saner Ayar, tanır mısın Saner Ayar'ı? Show TV'nin genel müdürüydü. Biz o zaman orada Ahmet Hoca falan program yapıyorduk. Bizimle oturdu konuştu. Trabzonludur. Dedi ki Gürcan Bey dedi, dünyanın her yerinde dedi su dedi 100 derecede kaynar, Trabzon'da 50 dedi. Yani o şehrin insanı takım ile yaşıyor bir kere. Takım şehrin kültürü. Onunla yatıyorlar, onunla kalkıyorlar, takım kuruyorlar, Onur'u oynatıyorlar, Gürcan'ı çıkartıyorlar, Levent'i yerine sokuyorlar. Hepsi teknik direktör. Yani bunu yaşayan bir takımın o taraftarı kaşı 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 o kanadın yarısını kanat ve bu karşılaşmaya da donanımlı getir. Bakın bunun arkasında bir teşkilat var.
Evet, bu maskeli sahaya girenler vesaire dediğiniz gibi bir başka bir şey var bu işin içinde.
Tamam mı? Aynen. Yani bunun arkasında bir teşkilat var. Zaten toplum psikolojisidir. Birisi bir şey yaptığı zaman öteki arkadan gelir. Çoğu yani 12 kişi yakalamışlar. 4 tanesi zaten sosyal medyadan paylaşım yapıyor. Yani normalde 8 kişi yakalanmış sahaya giren. Sahaya giren yüzlerce kişi var. Yani
Mutlaka tespit edilecektir zaten.
o toplum psikolojisi içinde, o ceryan içinde. Ben şeyi de çok gördüm. Bugün Yunus Emre'yle de konuştum. Bizim Yunus Emre Sel'le. O sular atılırken diyor, tribünün yarısı da tepki veriyordu diyor. Ne yapıyorsunuz diye.
Tabii.
Tamam mı? Yani işin içine şiddet girmeye başladığı anda, zorbalık girmeye başladığı anda Ertuğrul Bey doğru yazıyor orada. Ya da Trabzonspor yönetiminin açıklaması doğru. Ona ne yapıyorsunuz diyen taraftarlar da var orada.
Tabii.
Protesto edenler var orada. Onu yapanlar. Buradan hangi fikre geliyoruz? Birileri bir şekilde oraya hazırlanmış gelmişler. O birileriyle Fenerbahçe otobüsünü kurşunlatanlar muhtemelen aynı yerdeler.